Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona ile Shakhtar Donetsk karşı karşıya geliyor. Oynadığı iki grup maçını da kazanmayı bilen Barça iç sahada Antwerp'i 5-0 geçmişti. Deplasmanda da Porto'yu tek golle geçen Barça galibiyetlerini sürdürme peşinde. Shakhtar Donetsk ise Porto'ya iç sahada 3-1 kaybedip deplasmanda Antwerp'i 3-2 ile geçmişti. Ancak Shakhtar Donetsk'in Barça deplasmanında işi zor olacak. Barça seyircisi önünde rahat bir galibiyet alıp puanını 9'a çıkarır. H1 1.29 19.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.